Selam dostlar, ben Yusuf. Bugün C S G O'da yetmiş T L'ye full artı full envanter diziyoruz. Güzel bir envanter olacak, emin olun. Şimdi bekletmeden dizime geçelim. Arkadaşlar ilk olarak olmazsa olmazımız A K kırk yedi yani Kalashnikov silahımızla başlayacağız. Bunda seçkin yapımı tavsiye ediyorum. A K kırk yedi seçkin yapım az aşınmış. Hemen bakalım. Bu arkadaşlar bu yirmi T L civarında. Şu şekilde oyunda da göstereyim size bunu. Bu şekilde yirmi T L'ye A K kırk yedi seçkin yapımı alabilirsiniz arkadaşlar. Cidden mükemmel bir silah olarak geçiyor piyasada. Evet, ikinci silahımıza geçelim. İkinci silahımız da zaten A W P olacak tabii ki. Bunda da bir zamanların en meşhur, en fiyat performans skini ile devam edeceğiz. Solucan Tanrısı arkadaşlar. A W P Solucan Tanrısı. Bunda da az aşınmışını kullanacağız. Bu da on üç T L. Bunu da hemen oyunda göstereyim sizler için. Mükemmel bir skin bu da ya. Cidden çok efsane bir şey. Baksanıza abi. on üç T L'ye alıyorsunuz bunu ya. Bakın. Cidden güzel skin. Tavsiye ederim yani. Şimdi bir diğer skinimize geçelim. Bunda da yine tam, tahmin edeceğiniz gibi M dört A bir S'e bakacağız. M dört A birin Nitro skin'i olacak arkadaşlar. Bu da cidden yine tavsiye edilir. Mükemmel bir skin. Bunu da az aşınmış şeklinde alacağız. Şuradan on dört T L az aşınmışı. Yine bunu da oyunda inceleyeceğim sizler için. Bu da mükemmel bir skin arkadaşlar. Cidden fiyat performans bunlar ya. Sizlere en uygun fiyatlı ve de şık skinleri gösteriyorum. Bunları herkes göstermez. Nitro bakın. Fa-, pek bilinmeyen bir skin ama mükemmel bir şey. Bunu araştırarak buldum arkadaşlar. İnternette falan da bakmadım. Cidden mükemmel bir skin, tavsiye edilir. Şöyle turuncu yapısı olsun, şey olsun, parlaklığı olsun. Şık ve sade. Şimdi bir diğer skinimize geçeceğiz arkadaşlar. O da yine tahmin edeceğiniz gibi Desert Eagle. Desert Eagle'da da pek bilinmeyen fakat güzel bir skin olan. Malum Desert Eagle'ın skinleri biraz pahalı oluyor arkadaşlar ama yine şık bir şey buldum sizler için. beş T L fiyatında az aşınmışını Desert Eagle Meteor. Oyunda da göstereceğim cidden, yani de çok aman aman efsane bir skin değil ama bu fiyatlarda cidden fiyat performans mükemmel bir şey. Yani Desert Eagle alacaksanız tabii paraya kıyarsınız biraz da ben malum biraz düşük tuttum yetmiş T L civarında olduğu için. Şu şekilde şık, Eklentileri olan böyle oyuklu mükemmel bir skin. Şimdi bir diğer skinimize geçelim hemen. Bu da arkadaşlar, bu cidden çok efsane bir skin ya. Efsane bir şey zaten, biliyorsunuzdur bunu. Bir zamanların bu da efsanesiydi, Solucan Tanrısı gibi. U S P Torque. Bunu da az, aşın, az aşınmış şeklini alacağız. Arkadaşlar malum U S P skinleri aşırı pahalı. Bu efsane bir skin. Tam bir fiyat performansı. on bir T L. Cidden çok güzel bir skin arkadaşlar. Oyunda da göstereceğim bunu. Efsane bir şey bu ya. Baksanıza abi şuna. Bunu kesinlikle alın yani. Bunu kesinlikle alın abi. Bu mükemmel bir skin. Zaten birçoğunuz da biliyorsunuzdur. Halen daha eskimeyen efsane bir skinimiz. Evet. Şimdi bir diğer skinimize geçelim. Bunda da benim en sevdiğim tabanca bu. Tabi siz seviyor musunuzdur bilmiyorum ama cidden çok güzel duruyor. P iki yüz elli arkadaşlar. P iki yüz elli yanlış yazdık. Şöyle yazalım. Aynen, P iki yüz elli Nevermore. Bunu da az aşınmış bir şeklini alacağız arkadaşlar. Bu cidden çok efsane. Abi baksanıza şu skin'e ya. Şu desene baksanıza ya. Mükemmel bir şey ya. Oyunda da göstereceğim size. Bakın abi. Bunu kesinlikle alın ya. Bunu kesinlikle alın abi. Ucuz bir de dört T L ya. dört T L. İki tane su parası ya. Evet. Şimdi bir diğer skinimize geçelim. Bu da olmazsa olmaz bir silah. P doksan. Herkes bilmez bu skin'i. Modül. P doksan modül az ışınmış şeklini şey yapacağız arkadaşlar yine. Bu da dört T L. Bu da çok mükemmel bir skin. Zaten gösterdiğim bütün skinler güzel arkadaşlar bu videoda. Bunu tavsiye ederim kesinlikle. Baksanıza gayet şık, güzel. Mavili böyle cidden güzel bir skin yani. Çok iyi bir skin. Şimdi son skinimize geçiyoruz arkadaşlar. Videonun kapanışını da tabi bu küçük ve şık arkadaşımızla yapabiliriz. Glock on sekiz Oksit Alevi. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuz. Bu çok ucuz olduğundan çok tercih ediliyor. Ben de bunu kullandım nedense. seksen beş kuruş para değil. Yine oyunda da göstereyim. Cidden güzel bir skin ya. Sade desek sade değil. Çok efsane bir şey ya. Cidden seksen beş kuruştan daha ne bekliyorsunuz ki? Cidden güzel.
Evet dostlarım, bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Eleştirilerinizi de yorumda bekliyorum. Bir dahaki C S G O videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.